Jesus, daha farklı bir isimler vardır onun kafasında yatan. Ama şu hızlı kadroya da hızlı bir santrafor lazım. Çabuk olan. Ve orada da yıpratacak bir oyuncu. Şimdi Serdar'dan vazgeçemezsin. Serdar çünkü ceza sahası için hakikaten çocuğun gol şansı çok yüksek. Yani buluştuğu zaman her topta hemen hemen e, tehlikeli yaratıyor ve gol şansı çok fazla.
Evet.
Vuruşları değil. Orada bir şey, senin bir potansiyelin var. Ama bir tane de işte taraftarın istediği gibi herkesi, rakiplerin çünkü forvet mevkinde çok güçlendiler. Bir tarafta Cornelius var. Weghorst geliyor mu? Geliyor. E arkasına Cenk'i alıyorsun. İkinci bir santrafor var orada. O da yani öyle böyle değil. Bir de hazır geliyor yani sağlam geliyor. E Galatasaray'da şu anda üç tane var da hala santrafor arıyor. E Trabzon'da zaten Cornelius var, Djaniny var. Ve hepsi kuvvetli santraforlarda. Ya,
Ya dediğim gibi eğer gerçekten Aboubakar, iyi bir Aboubakar, o Beşiktaş'taki o şampiyon yaptığı sezonki Aboubakar gelirse Fenerbahçe'yi de şampiyon yapar.
yani, hele ilk geldiği dönemler.
Rakam olarak e, şimdi altı nokta altı milyon euro kazanıyormuş El Nasır'da.
Rakam bilmiyorum, rakam yok. Tabii kazançları öyle.
Yani o rakamı
Aynen öyle.
Abu mu?
yarıya bile indirse Aboubakar,
Abu mu?
Evet evet. Şöyle teklifte bulunacaklarmış.
yani yarıya bile indirseniz inanılmaz bir rakam çıkıyor.
E, Talisca için de aynısını yapmışlardı mesela. Kulüp hani maliyetinden kurtulmak için hoca Rudi Garcia istemiyor maliyeti. Yarısını biz karşılayalım, yarısını siz karşılayın gibi bir teklifte bulunuyorlar. E, o, o şekilde de olabiliyor.
Yarısı bile üç nokta üç milyon euro yapıyor.
Ve, ama işte böyle bir santrfora vermek zorundasın.
E ama santraforlar da ucuz değil ki.
En azından kiralarsın, bonservisini almay- almayacaksın. Kirala, oynat.
Belli bölgeler var. O bölgeleri biraz oynatıyorsun parmağını. Yani santrafor az bir bölge değil.
Santrfor öyle. Tabii.
Stoperler de aynı şekilde orada ucuz adam alamazsın.
Tabii.
Orada sağlam olacak. Oralarda artık meblağlar yükseldi. Biliyorsun doksanlı dönemlerde mi seksenin sonlarında bir de Hollanda'da Sant vardı meşhur. E, en baba transferi o yaptı. dört milyon o giderken o dediler ne oluyor? dört milyon o dönem.
Yani Fenerbahçe
Yani artık oraları da epey yüksek rakamlardalar.
şey e, geçen yıl iki buçuk ay izlediğine göre Fenerbahçe'nin en iyi olduğu dönemi izledi bir de Jesus. İsmail Kartal'la en iyi olduğu dönemi izledi. Çok gol atıyor, çok iyi oynuyor. Müthiş bir performans gösterdiği o e, seriyi izlemesine rağmen şunu demiştir hoca. Ya tamam da ne oldu? Şampiyon olmadı bu takım. İkinci oldu bu kadar iyi performansa rağmen. Ben belki bunun altında bir performans göstereceğim ama beni şampiyon yapacak bireysel yetenekli oyunculara ihtiyacım var. Hani takım oyununun dışına çıkacağım bazı maçlarda, derbilerde özellikle. Öyle de düşünebilir. İşte hep diyoruz ya, Oscar Cardozo ile Benfica'da müthiş işler yaptı, şampiyonluklar yaşadı. E, Rodrigo Lima yine onun çok beğendiği bir oyuncuydu.
Ne geldiyse attı o zaten.
En son Seferovic'le başarılı olamadı mesela. Orada da şunu dediler, üçlü savunma oynattı hoca.
Getirdikleri bütün pozisyonlarda gol attılar.
Benfica basını, Portekiz basını hocanın üzerine gitti. Ya sen niye sistemini bozdun da üçlü savunma oynattın? E, o da şunu söylemiş, ya bana sabredilmedi ki yarım dönemde ben oturtamadım. E, çünkü üçlü savunma e, çok uzun soluklu oturması takımda, üçlü savunmanın uzun soluklu yarım devrede oturtamadım, başarısız oldum. Şimdi Fenerbahçe'de tekrar eski bildiği sistemde oynatacak.
E, dörtlü savunmayla birlikte.
Dörtlü oynar yani.
Zaten ezber gibi. Ama hoca hocanın eli şöyle güçlü.
Şey de olabilir. dört üç dört de oynayabilir.
Hocaya şunu söylemiş yani.
dört üç üç oynayabilir.
Başkan Ali Koç, biz şampiyonluk istiyoruz. Yapar mısın? Yaparım. Kazan kazan formülü yap. İşte şampiyonluk primini al. Büyük bir şampiyonluk primi. Kupa kazandır, büyük bir şamp- kupa primi daha al. İşte dört milyon euro da işte başarısız olsan da bu parayı alacaksın. Ama hoca ekstraları da alıp yedi milyon, sekiz milyon euro alacak belki. E, camia da bunu bekliyor. İşte camia niye bekliyor? Hemen kombineleri bitirdiler. Şampiyonluk bekliyor, santrfor bekliyor. Yani bu takıma santrfor almazsan ilk kötü sonuçta diyecekler ki ya bak Berisha'ya, Serdar Dursun'a bizi mahkum ettiniz, bir santrfor almadınız. Bak şampiyonluk yine kaçacak. Bu riski göze almaz Fenerbahçe. İyi bir santrfor alır ama işte Temmuz ayının ortalarına da kalırlarsa iyi santrforları da bulmak zor olur. Kimse bırakmaz artık.
Tabii diğer tarafta şu da konuşuluyor. Dinamo Kiev maçına yetişir mi?
Ya Dinamo Kiev maçında bugün Lucescu'nun hatta röportajı var. Onu da biraz söyleyeyim istersen. Adam adam <laughs> yani çok e, üzüldüm okurken.
Hı hı.
E, şunu söylüyor. İsviçre'de kamp yapıyorlarmış. Bilik gazetesine konuşmuş. E, çatışmanın başında diyor, yani ilk savaş çıktığında Rusya-Ukrayna savaşında bize e, gazeteye verdiği röportajda bize herkes yardım etmek istedi diyor. Zaman geçti diyor. Bu bir rutin haline geldi diyor. Normal karşılanmaya başladı diyor. E, ve sonra da diyor e, geçen gün Kiev'e döndüm diyor. Amaç insanlara hayatın bu koşullarda bile ilerleyebileceğini göstermekti diyor. Şehirde dolaştım. İnsanlar durdu. Geri döndüğüm için beni tebrik etti diyor. Orada kalanlar kendilerini terk edilmiş hissediyorlar diyor. Öğrencilerim ve ben de savaşın başında yurt dışından yardım edilebilmek, yardım alabilmek için Kiev'den ayrıldık diyor. E, sporcuların asker olmadığını onlara belirttim diyor. Bir, birkaç dostluk maçı oynayabildik diyor. E, Ukrayna'daki insani yardım kuruluşlarına yönlendirdiğim paraları topladım diyor. Şu ana kadar e, Borussia Dortmund dışında sadece Doğu Avrupa ülkeleri bize yardım etmek istedi. Ve İsviçre her zaman bize yakın oldu diyor. Bir maç oynamışlar. E, İsviçre'de e, İsviçre ikinci lig takımlarından e, Yverdon'la bir, bir, bir berabere kalmışlar. Tek e, yabancı oyuncu oynatabilmiş. E, o da Gürcü oyuncu. Onun dışında yabancısı yokmuş şu anda elinde. Georgi diye Gürcü bir oyuncuları varmış. Yani e, Dinamo Kiev çok zor durumda. Onu söyleyelim. E, Fenerbahçe Dinamo Kiev maçı el, elbette ki Lucescu var sonuçta. E, Lucescu biliyorsun hep Türk takımlarını özellikle Fenerbahçe ise yenmek ister. Çünkü Fenerbahçe'yi de çalıştırmak istiyor. Kendini kanıtlamak ister ama Fenerbahçe şu kadroyla da şu Dinamo Kiev, bu durumdaki Dinamo Kiev'i Polonya'da geçer diye düşünüyorum. Ama yetişse iyi olur. Çünkü çok geç kalırsa hocam sen de bilirsin. İyi santrforlar hem takım buluyorlar. Bak işte Beşiktaş süreci tamamlayıp alacak. Bulamazsın. Ee, Kiralık özellikle bulamazsın. Ha şöyle bulursun. beş milyon euro, on milyon euro veriyorsan kulüp bırakmak ister. Elini çabuk tutması lazım.
Yani en düzgünleri de eli ayağı düzgün olanlar diyorsun ya, üç milyondan başlıyor. Bonservisi de elinde olsa bile daha, daha fazla oluyor tabii, geliyor.
Bize daha fazla oluyor Türkiye'ye tabii.
E, çünkü ilk etapta bakıyorlar Avrupa'nın neresinde oynuyorsun.
Evet.
Ve orada yoksan işte biz de her zaman
Tek şansı işte Şampiyonlar Ligi deyip oradan kurtarabilir Trabzon'da Fenerbahçe.
hep şunu söyle, söyle, söylüyoruz hep işte Elmander gibi, Cornelius gibi, işte Charlotte gibi o tarzdaki santrafor bir ara e, Mustafa Hoca Fenerbahçe'nin o şampiyon olduğu zaman Anderson muydu ne almıştı ya.
Evet.
Kenneth Anderson.
Kenneth Anderson.
E, Anderson neydi onlar?
İsveçli.
İşte ancak o tarzdaki oyuncuları alacaksın burada.
Evet.
Hani tabiri caizse
Rapaić vardı hocam o zaman zaten. Rapaić ondan beterdi. Ne futbolcuydu Rapaić.
yani işte diyorum ya şey gibi geçiyorsun.
Revivo.
Silindir gibi geçiyorsun yani öyle o tarz tabii.
Rapaić, Revivo, dediğin Kenneth Anderson.
Ama onunla, o da orada bir geldiği zaman yerden de havadan da o tarzda bir oyuncu bak şimdi Weghorst o tarzda bir oyuncu.
Öyle bir kadro bir daha kurulmaz hocam. Evet.
Cornelius için söyledik. Şimdi Weghorst onun iki kat daha üzerinde bir oyuncu.
Aynen. Aynen.
Çok farklı bir oyuncu.
bir doksan yedi boyunda olmasına rağmen ne kadar hareketli.
Çok çok iyi. Çok iyi. Ya yerden merden de yani.
Müthiş.
Çok oynayan bir santrafor da aynı zamanda. Ama o tarzdaki bir santraforu getirdiğiniz zaman zaten Fenerbahçe'nin kadrosu iyi. Türkler de yani. Türk oyuncular da çok iyi.
Tabii tabii.
Şimdi biz hep yabancıdan çıkıyoruz ama kendi evlatlarımıza bir bakalım. Bizim Türk oyuncularımız şu anda en üst seviyede olan Fenerbahçe'de var. İşte ondan sonra sıralıyorsun arkasını.
İşte İsmail, aynen İsmail Kartal da e, çok iyi bir miras bıraktı Jorge Jesus'a.
Hepsi birbirinden farklı oyuncular.
Yönetim de e, dördüncü sezonuna kadar bir sürü iyi transferler yaptı. Yani kötü transferlerin yanında iyi transferler de oldu. Havuz birikti. Havuzda yetenekli oyuncular var, iyi oyuncular var. Jesus bu hamurdan e, güzel bir ekmek yapacak. E, bu yani bunu da yapar.
Peki şeyde, şeyde beklememiz lazım. Şunu şu anda biz hep konuşuyoruz ama kimler geliyor? Hep gelsin diyoruz. Gelsin hep istiyoruz biz.
Tabii işte işte, işte temel nokta o zaten.
Ama kimleri göndereceksin? Tabii kimleri göndereceksin?
Oyuncu açıklayamıyorlar artık çünkü kontenjanı açmak zorunda. Fenerbahçe belki de anlaştı oyuncularla, çağıramıyorlar.
Bilemez.
Ya uçak inmiyor çünkü sen oyuncuyu göndermen lazım.
Şimdi biz hep istiyoruz ya.
Oyuncu da gitmez. Niye gitsin?
Tabii transfer ya işte gider gider nasıl gider?
İşte çok iyi bir kontratı var.
Parasını öbür kulüp der ki siz verin yarısını veyahut da şu kadarını, ancak gene bir külfet sizin üzerinize.
Öyle oluyor zaten. Öyle oluyor. Tabii.
E, hep ne yapacaksınız yani, başka şansınız yok.
Aynen.
Bu al, alırken hep al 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 iyi güzel de e sen bunu ne vereceksin? Tamam hani derler ya kavun değil e, kokla da belli olsun, bu daha iyi olsun. O şekilde değil. Futbolcu belli abi. Belli.
Bir de şunu da yapıyor Jesus. Oyuncuları hem e, bu maçlarda oynatarak cilalıyor bir yerden de. Bak işte Berisha'yı konuşturuyor işte. Berisha'ya bir pazar oluşuyor.
Ama şimdi onu o, o, onu biz söylüyoruz da mesela e, Samatta'nın Samatta'nın mesela Belçika'da her zaman için yeri var.
Ya da işte Valencia, Samatta. Ha bak ne güzel oynuyor Jesus'la falan deyip belki teklif gelecek oyunculara. Ya oynar zaten. Samatta Türkiye'de de oynar.
Tabii. Aynen ama
Ama kiralık olarak gider.
Niye oynamasın?
Yine sizde onun bir yükü olur.
yani her zaman yeri var onun orada, o tarzda bir takıma gidersin oynatırsın.
Valencia'da oynar.
Onların piyasaları olan, bakın biz biz Türk oyuncularımızın piyasasını çok zor buluyoruz.
Evet.
Ya bunların piyasası var. Bunlar gider burada beş alıyorsa atıyorum orada ikiye gider oynar gene. O piyasaları var. Avrupa'ya çıktıktan sonra siz Artık geri dönüşünüz olmuyor. Orada siz bir, bir şeyin içinde gidiyorsunuz.
Türk oyuncular gitmek istemiyorlar bir de. Hocam bir de Türk oyuncular gitmek istemiyor. Çünkü kendi takımında kazandığının daha altında para öneriyorlar genelde.
Orası, orası biraz zor ama o tarafta.
Çünkü majör liglerden genelde üst seviye takımlardan teklif gelmediği için alt seviye takımlar da onlarda da işte maaş skalası düşük olduğu için kendi takımına göre <laughs> çok gitmek istemiyorlar.
Gittiğin zaman orada orası biraz orada e, biraz çok zor orada.
Oynamak da zor tabii. Garantisi de yok.
Her Hı hı. türlü. Oranın bir doksan dakikası, yani bizim buradaki doksan dakikamız onların antrenmanına benziyor. Yani biraz epey çok farklılıklar var. Çok efor sarf etmeniz lazım formayı almanız için.
Evet.
Yani onun için gittiğiniz zaman sabat edeceksiniz. Yani ha ben buraya geleyim işte oynamıyorum dediğiniz zaman yanarsınız. Ondan sonra şansınız olmaz. Ee, ya bir yere gideceksiniz, o tempoyu ayarlamanız için kiralık olarak gideceksiniz veyahut da sebat edip onun o tempolarını, çünkü şimdi Avrupalılar alıyor. Biraz evvel sen dedin ya Leipzig aldı. Hani Charlotte'u niye?
Belki yatırım için almıştır.
Neden aldı? Adam bak ya bunda da bu, bu var. Bu golcü bir adam. Tamam Türkiye Ligi'nde atıyor, zor birlikte atıyor. Yarın öbür gün ben de burada birisini giderse bunu baktı öyle değil. Oraya gittiği zaman
Belki o Yusuf Poulsen olmasaydı belki bir şeyler yapardı ama o da orada iyi bir santrfor havuzu vardı.
ama şimdi öyle bir öyle çok iyi bir saat. Öyle bir tempo var ki orada. O tempoyu da siz kaldıracaksınız.
Evet.
Onun için işte Charlotte ya, yani direkt Türkiye'ye gitmiş olsa aminna çok dolaştı Avrupa'da.
Kaldıramadı evet. Tamam. Zaten orada bir röportajında soruyorlar ya Trabzonspor'da bu kadar gol attın burada niye atamıyorsun diye. Orada bana e, sadece gol atmamı söylediler. Top oynamadan ziyade top, e, gol atmamı söylediler. Ben de bunu yaptım diyor. Ama burada Leipzig'te böyle değil diyor.
Tabii farklı yani orada
Benden çok fazla e, hocam diyor çok fazla şeyler istedi. Gol dışında e, başka sorumluluklarım olduğum için gol atamadım, yedek kaldım diyor.
öyledir zaten.